Herkese selamlar. Yeni bir kulaklık incelemesiyle karşınızdayım ama fark edebileceğiniz gibi bu seferki ürünümüz kulaküstü bir kablosuz kulaklık. Philips'in TAH4205 model isimli fiyat performans kategorisinde kabul edebileceğimiz bir kulaklığı. Bu arada hemen incelemeye geçmeden önce son dönemde Instagram hesabımı takip ediyorsanız Philips sadece hediye edebilmem için bana bazı kulaklıklar göndermişti. Onu Instagram üzerinden çekilişle verdik. Bu kulaklık incelemeye geldikten sonra dedim geri aldıracak mısınız? Bunu da hediye edebilir miyim? Edebilirsin dediler sağ olsunlar. Bu sefer YouTube üzerinden yapacağız. Her zaman olduğu gibi tek yapmanız gereken kanala abone değilseniz abone olmak ve bu videonun altına size ulaşabileceğim bir e-mail olabilir, sosyal medya hesabı olabilir, yorum atmak. Yine işte ne zaman açıklanacak, nerede açıklanacak falan açıklamalar bölümünde o detayları okuyabilirsiniz. İsterseniz gelin Philips TAH4205 modeli bizlere neler sunuyormuş bakalım. Öncelikle her zamanki gibi fiyat bilgisiyle başlayayım. Bugün itibariyle kontrol ettiğimde 295 liralara kadar düşmüş bazı yerlerde. Yaklaşık 300 liralık bir ortalaması var diyebiliriz. Model özellikle renkli kulaklık sevenler için iyi bir seçenek olacaktır diye tahmin ediyorum. Zira benim elimdeki mavi renginin yanı sıra kırmızı, beyaz ve siyah olmak üzere farklı renk seçenekleri de şu anda gördüğüm kadarıyla ülkemizde bulunabiliyor. Fark edebileceğiniz üzere kulak üstü bu işte yurt dışında over ear denilen kulaklıklardan ve böyle kulağınıza taktığınızda oldukça da hafif bir materyal kullandığı için, yine birazdan anlatacağım. Genel toplamda plastik materyal kullandığı için hani çok fazla kulağınıza taktığınızda kendisini belli etmeyen, uzun süreli kullanımlarda hafif ve küçük bir kulaklık olduğu için herhangi bir problem olmadan kullanabileceğiniz bir kulaklık. Burada baktığımız zaman şunu söyleyebilirim. Eğer kulaklığı alırsanız ilk kutudan çıkarttığınızda şu yastıklar böyle birazcık size ya çok yapay mı bu, hani niye böyle hissi uyandırıyor. Ama birkaç gün kullandıktan sonra bu kullanımla beraber şu yastıklar yumuşayıp kendi formunu buluyor. Ben de kutudan çıkarttığımda ya böyle bir değişik bir his var böyle falan demiştim. Ya tam da anlatamıyorum ama sonra biraz kullandıktan sonra bu yandaki yastıklar iyice yumuşadı ve o kutudan çıktığı halinden o kötü <laughs> izleniminden en azından çıktı. Onu belirteyim. Az önce söylediğim gibi genel malzeme yapısı olarak plastik materyal kullanıyor. Ben şöyle hani olabildiğince çok kırmadan esnetmeye, test etmeye çalıştım. Herhangi başına bir şey gelmedi. Ama tabii ki yani böyle iyice şey yaparsam kırılma ihtimali olur. O yüzden dikkatli kullanmakta fayda var. Katlanabilir bir model. Eğer işte seyahat ederken falan kulaklığınızı çantanıza vesaire atıyorsanız şu Gördüğünüz gibi kulaklık bölümleri hem şöyle yanlara doğru hem de içe doğru katlanabiliyor. Bu sayede herhangi bir çantaya falan daha düzgün konumlandırabiliyorsunuz. Bu arada kutu içerisinden herhangi bir taşıma kılıfı, çantası vesaire çıkmıyor. Kutu içinden sadece hızlı başlangıç kılavuzu ve kendi rengine uyum sağlayan bir tane USB Type-C kablosu çıkıyor. Bu kendi rengine uyumlu olarak kablo olayını ben seviyorum. Çok küçük bir detay ama güzel bir detay bence. Kulaklığın üzerindeki fiziksel tuşlara baktığımızda bir tane açma kapama tuşu, bir tane burada anahtar var. Bu anahtar hem şarkı oynatma, durdurma hem bir sonraki bir önceki şarkıya geçme şeklinde şöyle aşağı yukarı hareket edebildiği için kullanılabiliyor. Onun hemen yanında bir tane bas tuşumuz var ki ses performansında ayrıca buna değineceğim. Özellikle hani ben uygun fiyatlı, fiyat performans kategorisinde bir kulaklık istiyorum ve birazcık bas seven biriyim diyorsanız sizi ürünün yakalayacağı noktalardan bir tanesi bu bas tuşu. Onun da hemen altında şarj olabilmesi için USB Type-C yuvası kullanıyor. Tabii ki yeni nesil bir ürün olduğu için burada artık USB Type-C'yi görebiliyoruz. Herhangi bir micro USB falan yok. Ürünün üst kısmında böyle çok küçük bir başınızı destekleyen yastık var ama zaten hani hem bu alan çok küçük olduğu için hem de az önce söylediğim gibi kulaklık gerçekten çok hafif ve çok küçük bir kulaklık. Hani çok böyle zaten orada bir baskı hissetmiyorsunuz. Onda çok bir hani ben ekstrasını görmedim. Kulaklık zaten genel olarak konforlu. Tabii ki hani eksi nokta olarak uygun fiyatlı bir kulaklıktan, işte girişle orta seviyenin başlangıcı bir kulaklıktan bahsettiğimiz için genel tasarımın işte plastik olması belki eksi olarak sayılabilir ama zaten bu fiyat segmentinde daha üst düzey özellikler sunan tasarımsal açıdan herhangi bir ürün yok. Benim için bu fiyatta konforlu olması, düzgün işini yapıyor olması daha önemli. Şimdi ses performansına geçeceğim ama isterseniz her zaman olduğu gibi öncelikle farklı şartlarda kayıt almış olduğum bir mikrofon testini izleyelim, dinleyelim daha doğrusu. Ardından oyunlarda ve video izlerken gecikme performansına bakalım. Ardından ses konusuyla devam edelim.
Bu ses kaydını odamda herhangi bir gürültü yokken Philips'in anlatmış olduğum kulaklığıyla kaydediyorum. Bir de bakalım sesli ortamlarda nasıl olacak. Evet, şimdi de her zamanki gibi Bluetooth hoparlörümle yapay bir ortam gürültüsü açtım ve hemen Bluetooth hoparlörümün yanında ses açık bir şekildeyken bu kaydı gerçekleştiriyorum. Gürültülü bir ortamda kulaklığı mikrofon performansı da bu şekilde.
Gibi projeksiyonunuzu akıllandırabileceğiniz Xiaomi Mi Stick ve onunla beraber de benim zaten uzun süredir kullandığım ve fiyat olarak da segment olarak da daha üst bölüm.
Şimdi öncelikle arkadaşlar mikrofon performansında şaşırdığım nokta şu. Ben hemen hemen her kulaklık videosunda gürültülü ortam yapmak için hoparlörümle aynı ses seviyesinde aynı videoyu açıyorum ve daha önce benim tam kablosuz kulaklık videolarımı izlediyseniz pek çok modelde o gürültülü ses içeriye çok fazla geliyor. Yani konuşmaya, kaydı çok fazla geliyor ve iki konuşma arasında, yani sizin konuşmanızla oradaki gürültünün birbirine çok fazla karıştığını görüyorduk. Bu modelde dikkat ettiyseniz neredeyse sanki müzik, yani gürültü açmamışım gibi o sesi kesebilmiş ama birazcık benim sesim de kısık geliyor. Ama yine de özellikle o küçük tam kablosuz kulaklıklarla kıyasladığımızda ortam gürültüsünü kesme konusunda gerçekten çok başarılı bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Sadece mesela ben bu kulaklığı hani gündelik hayatımda devamlı kullanıyorsam bir tık daha yüksek sesle konuşmaya çalışırdım. Gördüğüm kadarıyla mikrofon konusunda böyle bir şeye dikkat ettim ama dediğim gibi gürültü kesme konusunda gerçekten kendisini belli etti. Şimdi ses performansı konusunda arkadaşlar dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Hem bu kulaklık özelinde hem de aslında genel kulaklık tercihi yapacak olan insanlar için bunu söylüyorum. Ki bununla alakalı bir videom da var aslında, benzer bir video. Şimdi arkadaşlar kablosuz kulaklık almak istediğimizde karşımızda seçeneklerimiz oluyor. Bir tam kablosuz kulaklıklar var, bu son dönemde çok popüler olan TWS dediğimiz minik olanlar. Bir işte kulak üstü dediğimiz ya da kafa üstü olarak nitelendirdiğimiz, benim de şu an incelediğim işte bu Philips'in TAH4205 gibi modelleri var. Bir de birbirine kabloyla bağlı ama telefonunuza kablosuz olarak bağlanan, artık çok hani yaygın bir şekilde kullanılmayan kulaklıklar var. Şimdi bu tabii ki elma ile armut kıyaslaması bir yandan. Her ne kadar hepsi kulaklık da olsa kullanım şekilleri ve tasarımları vesaire değiştiği için hani orada kullanıcı beklentisine karşı farklı özellikler sunuyorlar. Benim burada size dikkatini çekmek istediğim konu şu. Kablosuz, tam kablosuz minik kulaklıklarda biliyorsunuz sürücü olarak içerisinde 6 ile 10 mm arasında değişen, özellikle uygun fiyatlı kategori için söylüyorum, sürücüler kullanılıyor. Çünkü zaten kulaklık şöyle minicik fasulye gibi olduğu için zaten alanınız yok. Yani ona daha yüksek sürücü koyabileceğiniz bir alan yok ve o nedenle de kafa üstü kulaklıklara baktığımızda alan daha fazla olduğu için mesela bu elimdeki kulaklıkta 32 milimetrelik sürücüler var. Niye böyle söylüyorum? Karar verirken eğer ya benim için illa o minik TWS'lerden olmasına gerek yok. Ben kafa üstü kulaklık da seviyorum. Mesela ben öyle biriyim. Var bir sürü TWS kulaklığım var ama kafa üstünü kullanıyorum. Neden? Çünkü 32 milim gibi bir sürücü kullanan kulaklık kullandığınızda ses şiddeti de TWS'li rakiplerine göre daha iyi oluyor. Duyduğunuz sesin çeşitliliği de ve özellikle de tabii ki sürücü boyutu arttığında bas seven biriyseniz duyduğunuz basın doygunluğu ve yoğunluğu da ciddi şekilde artıyor. O nedenle dediğim gibi eğer yo ben tam kablosuz istemiyorum, böyle kafa üstü de seviyorum diyen biriyseniz ve sizin için aldığınız ses performansı ve doğal olarak pil de bu konuda bu kulaklıklarda daha iyi oluyor. Çünkü yine pil koyacak alanınız fazla. Daha büyük pil koyduğunuz zaman daha uzun süreli kullanımlar sağlayabiliyorsunuz. Bu her marka modelde böyle. Eğer böyle bir insansanız TWS yerine kafa üstü kulaklık almak daha iyi bir ses, daha iyi bir pil performansı alabilmek adına gayet iyi olacaktır. Bu modelde videonun başında söylediğim gibi bir ekstra var. O da bas tuşu. Hemen yan tarafta tek tıklamayla açıp tek tıklamayla kapatabildiğiniz, başka hiçbir işlevi olmayan bir bas tuşu. Ben bu hamleyi, ki bu Philips'in çoğu kulaklığında var artık, çok akıllıca bir hamle olarak görüyorum. Çünkü pek çoğumuz müzik dinlemeyi seven ama böyle kendini audiofili olarak tanımlayacak, cidden kulak performansı olarak böyle sesleri çok iyi ayırabilen falan insanlar olduğumuzu düşünmüyorum çoğumuzun. Ve pek çoğumuz da özellikle işte günümüzdeki müzik trendlerine baktığımızda hani bas ağırlıklı şarkılar dinlediğimiz için eğer siz de öyle bir insansanız buradaki bas tuşu gerçekten hani bastığınız anda anında ha tam evet fark oldu diyebileceğiniz kadar bir fark yaşatıyor. Ben her zaman açık kullanıyorum. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Bas tuşu açıkken, yani bas özelliği açıkken sanki ses seviyesi de bir tık daha yükseliyor. Benim de bu konuda bildiğiniz gibi bir fetişim olduğu için ben her zaman bas kapalıydı denedim tabi ama kullanırken bas tuşunu açarak kullandım. Büyük ihtimalle alacak insanların da zaten böyle bir keyfi olduğu için onlar da bu tuşu açarak kullanırlar diye sanıyorum. İsterseniz son olarak pil performansına gelelim. Bu kulaklıkta tek bir şarjda 29 saate kadar ürünü kullanabiliyorsunuz ki ben yine daha önceki kullandığım kafa üstü kulaklıklardan da deneyimli bir insan olarak şöyle oluyor. İşte günde 3-4 saat maksimum dinliyorsunuz ki çoğu gün belki de o kadar dinlemiyorsunuz. 29 saatlere kadar toplam bir pil süresi sunduğunda siz tek bir şarjda neredeyse bir hafta boyunca kulaklığınızı hiç şarj etmeye gerek duymadan kullanabiliyorsunuz. Bir de pil konusunda şöyle bir güzellik var. USB Type-C üzerinden hızlı şarj destekliyor ve Philips'in kendi ilettiği verilere göre 15 dakikalık bir şarjla 4 saate kadar bir pil ömrünü elde edebiliyorsunuz bu kulaklıkla beraber. Genel yorumlayacak olursam videonun aslında ortasında söylediğim gibi eğer ben kafa üstü kulak üstü kulaklık da kullanabilirim diyen biriyseniz, bas seviyorsanız ve fiyat olarak da 300 lira gibi ne yazık ki artık uygun fiyatlı kabul ettiğimiz fiyat performans kategorisinde bir ürün almak istiyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Bu çok böyle kulağınızı içine alan değil, kulağınızın üzerinde duran ve Daha hafif, daha küçük yapıda bir kulaklık. Herkesin hani beğenisi farklı olduğu için söylüyorum. Eksi olarak da dediğim gibi uygun fiyatlı bir kategoride olduğu için hani malzeme kalitesi olarak öyle çok üst düzey bir materyal kullanmadığı her halinden belli oluyor. Umarım dayanıklıdır. Ben böyle hani esnettiğimde falan hiç şu an görüyorsunuz bana mısın demiyor ama tabii çok uzun süre kullanmak lazım onun için, ona bir şey diyebilmek için. Genel olarak durum bu şekilde. Dediğim gibi bu kulaklığı sizlerden birine yine hediye edeceğim. Bana bir yorum bırakmanız, size ulaşabileceğim ve kanala abone olmanız yeterli. Yine bu videonun sabit yorumuna ve topluluk sayfasından çekilişi yaptığım videoyu bir hafta sonra falan yaparım. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.